Bu hafta çok önemli bir hafta olacak arkadaşlar. Bir kere hayatınızla ilgili en radikal kararları bu hafta alacaksınız. Bu Merkür ve Uranüs karşıtlığını yaşayacağız. Özellikle 29 Kasım ve 29 Ekim ve 4 Kasım arasında çok dikkat edin. Aynı zamanda Silivri ve İstanbul bölgesinde herhangi bir deprem, ufak tefek sarsıntılara da çok açık olabileceğimiz bir hafta. Bu hafta özellikle dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Merkür ve Uranüs karşıtlığı elektrikli, atmosfer de çok elektrikli olacak. Böyle elektriksel problemlere, elektrik kaçaklarına evinizde özellikle bilmediğiniz şeyleri prizlere takarken çok dikkat edin. Uçuşlarınız varsa uçuşlarınızda bir takım engellerle karşılaşabilirsiniz. Lütfen bu hafta özellikle bunlara dikkat edin. Ağzınızın, yani dilinizin kemiği olmayabilir, ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun bu hafta diyebilirim. En önemli konulardan bir tanesi bunlar ve lütfen YouTube videomu izlemeyi unutmayın.